Merhaba arkadaşlar. Bugün Port Forwarding, Tunneling ve Pivoting'den bahsedeceğiz. İlk olarak arkadaşlar, Port Forwarding nedir? Adı üzeri zaten bir portun yönlendirilmesi söz konusu. Peki bir portun niye yönlendirebilirim? Yani sistem içinde arkadaşlar, örnek vereceğim. Bir sisteme sızdık. Bir makinamız var. Linux bir makine olsun. Makinenin içinde ben o port üzerine tarama yapmak istiyorum veya port üzerinde belli başlı işlemler yapmak istiyorum ama sistemin içinde yani gerekli uygulamalar olmayabilir. Yani benim kullanmak istediğim araçlar olmayabilir veya sistemin içinde firewall olabilir, birçok şey olabilir. Bu yüzden benim port yönlendirmem gerekiyor olabilir arkadaşlar veya dış ağda kendi lokalimde daha iyi testler gerçekleştirebileceğimdir. Bu yüzden bunu yönlendirme gereği duyabilirim. Onun dışında arkadaşlar bizim tunneling dediğimiz ve pivoting dediğimiz iki kavram daha var. Yani pivoting aslında genel olarak bir topolojiyi temsil ediyor. Hangi makineyi köprü olarak kullanacağımdan bahsediyorum ki bunları örnekle en sonunda bir örnek çözeceğiz. Daha iyi anlayacaksınız. Tunneling dediğim şey de aslında arkadaşlar trafiği nasıl yönlendireceğim, hangi kanal üzerinden, hangi protokol üzerinden yönlendirebileceğim söz konusu. Hani DNS olabilir, bizim kullanacağımız SSH üzerinde olabilir, HTTP olabilir veya SOCKS proxy olabilir. Bunları göreceğiz aslında genel olarak ama biz SSH kullanacağız. Diğer protokolleri de siz yine internetten bakabilirsiniz. Zaten çok fazla farkları yok. Kullanım metotları vesaire var veya nasıl kullanacağıyla alakalı farklı metotlar var ama genel olarak SSH üzerinden ben göstereceğim ve ona göre de bir örnek çözeceğim aslında. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi tunneling ve pivoting, yani çok fazla bu kavramlara takılmayın. Bu kavramlar genelde ya tunneling'de, pivoting'de, port forwarding'de. Arkadaşlar genel olarak bir farkları yok. Port forwarding zaten genel siber güvenliğin dışında network alanları çok sık kullanılan bir şey veya tunneling de aynı şekilde kullanılabiliyor. Tunneling dediğim şey zaten port forwarding'i daha çok böyle bir protokol ve kanal üzerinde şifrelenmiş halde bir sarılı encapsulation işlemi deniyor buna. Şeklinde kullanılmış haldir aslında. Pivoting de bir dediğim gibi bir topolojidir aslında, yani bir konum topoloji diyebilirsiniz siz. Onu da zaten göreceksiniz. Birazdan resimler de göstereceğim aslında sizlere bunlarla alakalı. Animasyonlu sanırım resimler. Bilmiyorum, bakacağız. Onun dışında arkadaşlar <clears throat> yani bizim zaten hep pivot host diyeceğiz aslında. Hatta o resimlere bir bakayım hemen bir saniye. <clears throat> Şimdi şunu biraz küçültelim. Hemen bir saniyenizi alacağım. Şöyle şu resmi kapatalım. Tamam. Şu an görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Arkadaşlar burada bir aslında port forwarding örneği var. Burada benim bir attack host'um, kendi makinem var. Buradan SSH üzerinden bir bağlantı kuruyorum. Bu SSH üzerinden kurduğum bağlantı tabii ki oradaki ele geçirdiğim sistem oluyor aslında ki biz o ele geçirdiğim sisteme de pivot host diyoruz. Pivot host deniyor. Onu da zaten yine burada göstereceğim birazdan. Onda da sıkıntı yok. Buraya bağlandıktan sonra SSH'de o pivot host'uma bağlandıktan sonra Ya şundan dolayı aslında şöyle düşünün. Şunu mesela şöyle bir silelim. İzin verecek misin? Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada benim IP adresim var. Sistemin içinde bulunan port adresi dışa kapalı olabilir. Mesela siz Nmap taramaları yapıyorsunuz, closed görüyorsunuz, filtered görüyorsunuz. Ama iç ağda bunlar açık olabilir. Yani iç ağdaki o NAT'ın içinde olan o IP aralığındaki kişiler ona erişebilir. Siz dıştan erişemiyor olabilirsiniz. Bunun için de biz zaten bu yöntemi kullanıyoruz. Port forwarding veya tunneling dediğimiz şey var. Tunneling daha çok tabii ki içeride firewall sistemi vesaire gibi sistemler varsa veya dış NAT'a kapalıysa kullanmam gerekiyor olabilir. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi aslında biz dışarıdan erişemiyorsak o porta, oradaki pivot host olarak belirlediğim sistemi kullanarak, şuradaki pivot host'umu kullanarak, şurada aslında örnek olarak buraya da geçelim. Beraber örnek olsun. Attack host'a bağlandıktan sonra bu pivot host'umu belirliyorum. Pivot host benim ele geçirdiğim zaten karşı taraftaki o NAT'ın içine ait olan bir sistem oluyor. Buradaki layer 2'ye takılmayın. Buradaki layer 2'den kasıt aynı ağda olduklarını belirtmek için söyleniyor aslında. Var yani, o yüzden var. Katmanla alakalı bir şey burada, evet. Bu NAT'ın içindeki bakın aynı şeydeler zaten. Aralıktalar görüyorsunuz. Buradaki cihaz zaten buna erişebiliyor, buradaki cihaz. Ama buradaki attack host, buradaki bunun gateway'i farklı olduğu için buna erişemiyorum ben. Niye? Çünkü aynı NAT içinde, yani dışa kapalı zaten buradaki, sallıyorum 3389 RDP portu olsun. Bu Windows Server'ın içindeki buna ait olan port olsun. Erişemiyorum dışarıdan. Çünkü aynı NAT'ın içinde değiliz. Farklı bir gateway'im var benim. O yüzden ne yapıyorum? Ben buradaki zaten ele geçirdiğim o NAT'ın içinde olan makineyi pivot host olarak kullanıp bunun üzerinden bunun portuna bağlantı kuruyorum ve dönüşümü alıyorum. Ya bu bir aracı kurum aslında buradaki. Proxy gibi de görebilirsiniz bu arada arkadaşlar yani. Aynı şey değiller ama mantık olarak aslında benzer şeyler. Neyse arkadaşlar. Şimdi hemen şuraya dönelim. Burada gördüğünüz gibi SSH üzerinden bir bağlantı kuruyorum karşıdaki pivot host'uma. Buradaki pivot host'umda, yani şu makine aslında Ubuntu makinamda buradaki mesela 3306 MySQL'in portu açıkmış burada. Buna bağlantı kuruyor. Bu SSH'e dönüş sağlıyor. SSH da bana dönüyor arkadaşlar. Yani SSH'ı bir aracı olarak dediğim gibi kullanmış oluyorum aslında burada ben. Şimdi arkadaşlar örnek olarak mesela ya siz mesela geldiniz, basit bir port yönlendirme işlemi yapmak istiyorsunuz. Port forwarding yapmak istiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu çok basit zaten. SSH diyorsunuz arkadaşlar. Burada tire l diyorsunuz. Ondan sonra buraya kendi sisteminizde hangi porta, aslında yazayım öyle anlatayım, daha mantıklı olabilir. Şimdi buraya aslında ne yazalım? Ne yazsam? Direkt karşı IP yazıyorum. Hatta hedef IP yazalım. Hedef IP. Hedef IP de çok olmayabilir. Buraya pivot host diyorum. Bu arada bunu yazmayacağız tabii ki. Orada IP adresi olacak. Ben sadece örnek olarak mesela resimde hangi porta bağlandı? 3306.
Yazıyorum. Buraya geliyorum. Username pivot host diyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada şu aslında burada ya benim şuradaki aslında benim kendi lokalimde, yani şu port 3306'nın karşılık benim sistemine karşılık geldiği portun şu olmasını istiyorum. Yani ben sisteminde gidip de tarayıcıya localhost 1234 yazarsam benim buradaki ya karşı taraftaki 3306'daki port açılacak arkadaşlar. Ben bu portu aslında yönlendirme, port forwarding yapmış oluyorum. Bunun karşılığı ben de bu diyorum arkadaşlar aslında genel olarak. Şimdi burada da zaten karşı tarafa bir SSH bağlantısı kurduğumu, yani kurmuş olmamız lazım. Erişim sağlamamız zaten lazım. Aynı NAT içinde bir cihazımızın olması lazım eğer ben o portu yönlendirmek istiyorsam. Burada da SSH ile bağlantı kuruyorsunuz. Bunun üzerinden şuradaki portu alıp kendi sisteminize şu porta, dediğim gibi localhost 1234'e gittiğiniz zaman tarayıcınızda artık veya başka bir terminal üzerinden gittiğiniz zaman buradaki porta karşılık gelen kısmı görmüş olacaksınız. Bu normal bir port forwarding dediğimiz port yönlendirme işlemidir arkadaşlar. Hemen şunları bir silelim. Klavyem mi çalışmıyor anlamadım. Neyse arkadaşlar, sonra burayı anlattık. Pivot host'tan da zaten bahsettik. Pivot host yani tunneling pivot nedir, pivoting nedir, tunneling nedir falan çok karıştırmayın. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Pivoting dediğim işlem benim belirleyeceğim aracı kurum oluyor. Tunneling dediğim işlem de benim hangi protokol aracılığıyla karşı tarafa erişim sağlayacağım oluyor aslında. Veya enkapsüle hangi yöntemle yani kapsülleyeceğim oluyor. Şimdi arkadaşlar bir de tunneling'i genel olarak şeyde görelim. Şimdi burada mesela arkadaşlar normalde burada bir benim kendi makinem var. Burada bir firewall sistemi var, tamam mı arkadaşlar? Ben buradan SSH portuna bağlanabiliyorum. SSH portu firewall'lar için bir sıkıntı yaratmaz genel olarak. Buradan SSH'e normal bir şekilde bağlanabiliyorum. Ama buradaki sistem içindeki 66 veya 66-67 portuna ulaşmak istediğim zaman bu arada sistem içinde olmasına gerek yok. Dışarıdan da, yani dışarıdan filtered'dır mesela. Firewall tarafından engelleniyordur. Mesela Nmap taramalarını filtered olarak görürsünüz. Nedir o? Firewall sizin o porta yani açık mı kapalı mı olduğunu görmenizi istemez. Bu da firewall olup olmadığını keşfetmenin yollarından biridir aslında zaten filtered yazıyorsa. Burada dış ağda olan, farklı bir gateway'de olan bir makine olan ben burada direkt bu porta erişemiyorum. Ama sistemin içinde bulunan, yani SSH ile bağlandığım kullanıcı buna erişebilir. Çünkü aynı gateway'deler. Firewall'da bunun için bir sorun yaratmayabilir. O yüzden arkadaşlar ben ne yapıyorum burada tunneling işlemiyle? Buradan geliyorum, SSH portuna bir tünel yaratıyorum. Bu tünel üzerinden buradaki porta erişiyorum. Bakın zaten şurada mor olan belirli şey tunnel created demiş. Tünelin oluşturulduğunu belirtmiş. SSH üzerinden bir tünel yaratıyorum. Burada enkapsüle ediyorum. O portumu, istediğim portumu 66-67 portunu SSH'in içine gizliyorum. Ve bunun üzerinde de alıp SSH'e en son dönüş yani yapmasını sağlayarak kendime bir dönüt alıyorum genel olarak.
Yani ne yaptım arkadaşlar? Geldim ben burada <clears throat> kendi makinem üzerinden bir portu gönderdim. Tabi bunu da nasıl yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Şu an mantık olarak anlatıyorum. Bunu zaten örneğimiz zaten bununla alakalı. Yani bir tünel üzerinden kullanacağız. Hatta SOCKS proxy kullanacağız. Onu da biraz mantığını anlatacağız. Neyse. SSH'ın içine sarıyorum ben oradaki şu IRC server'daki 66-67 portumu içine gömüyorum. Sonra SSH bağlantısı üzerinden pivot host'uma gidiyorum. Pivot host'um şu oluyor zaten. Yani şuradan geldim. Enkapsüle ettim. SSH server'ıma geldim. Bu buna bağlandı. Sonra SSH geliyor buraya. RDP'yi açıyor. Yani oradaki kapsülleme işlemini açıyor. Sonra tekrardan en son buraya ulaştıktan sonra geri dönüp bana SSH olarak dönütünü sağlıyor arkadaşlar. Yani burada artık ben o porta erişebiliyorum genel olarak. Şimdi arkadaşlar şunu bir kapatalım. Şunu bir açalım. Tamam. Şimdi genel olarak arkadaşlar biz şimdi bir örneğimi açacağım. Onu hemen sizin ekranınıza vereceğim. Genel olarak yapılar bu şekilde arkadaşlar zaten. Bir su içeyim bir yandan. <clears throat> Şimdi örneğim <clears throat> ya bunun bu arada Windows'ta farklı metotları var veya Linux'ta farklı metotları var. Örnek olarak Windows'ta Plink dediğimiz bir şey var. Plink Exe var. Bunu kullanıyor olabilirsiniz. Çünkü sonuç olarak illa yani <clears throat> siz SSH ile bir tünelleme yapacak değilsiniz. Dediğim gibi zaten DNS tünelleme var, HTTP tünelleme var. Sonra SOCKS proxy var ki biz onu kullanacağız. Tekrardan bahsediyorum. Bu tür şeyler kullanıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen
Günden belli biraz,
acaba bunlar da yüklü mü ya?
biraz kendine has, biraz
Bu makinamda proxy chains yok.
maceracı.
Hemen yüklüyorum.
Aldım başıma bela,
Bir dakika. Tamam.
yüzün can yakıyor,
Şimdi arkadaşlar <clears throat> şu hemen örneğimizi de açalım. Bu arada anlatmadığım başka bir şey var mı diye bir bakacağım. Bir saniye.
dert oluyor hemen dönme.
Şöyle bir genel bakacağım notlarıma. Tamam, genel olarak anlatmadığımız
Sesinde aşk var bir
yani çok bir şey yok. Sadece örnekle beraber anlatacağım bir kısım var. <clears throat> Şimdi hemen şuradan bir akademimizi açalım.
sesinde aşk var bir ben
Şimdi şurayı vereceğim.
taşla yapamam biliyorum.
Sabah olunca çık gel
<clears throat> Şimdi arkadaşlar şu resmi kapatalım. Burada bizim bir labımız var. Ben bunu çözdüm tabii ki zaten. Burada bana zaten SSH ile alakalı bir bağlantı vermiş. Şuna bağlanabiliyorsunuz. Parolası da buymuş zaten. Bunu da veriyor bana. Karşıda bir şeyim var. Şunu da hemen bu arada şey yapmamışız, açmamışız. Neyse, burada arkadaşlar ben de <clears throat> karşı tarafta bir yine burada parola bilgileri aynı yok, farklı. Tam bu parola, ya bu kullanıcıya bağlanmam isteniyor benden. Bilgilerini vermiş bana SSH bağlantılarını. Pardon bu, ha tamam, bu RDP'nin şeymiş, pardon RDP'nin bilgileriymiş. Pardon. Burada benim halihazırda bu SSH olarak bunları kullanacağım yine. Bu zaten RDP Remote Desktop Protocol diye geçiyor benim bildiğim arkadaşlar. Yani aynen Remote Desktop Connection'mış. Yo, değil.
Aldım başıma belayı.
Aynen Remote Desktop Protocol, tamam. Şimdi tam hatırlayamadım da bir an. Neyse arkadaşlar, bununla ben Windows ortamında karşı makinamı dediğim gibi Remote Desktop Protocol yani <laughs> oradaki desktop ortamını uzaktan bir şekilde kullanabiliyorum görsel arayüzle beraber. Burada kayıtta bir sıkıntı yok değil mi? Yok, tamam. Şimdi arkadaşlar buraya bağlandık. Şuna bağlandık. Bana diyor ki buradaki diyor makineye RDP port üzerinden bağlan diyor. Ve sonrasında da masa üstünde miydi? Aynen, desktop'ta bir flag txt var. Onu bana al diyor. Şimdi şu IP adresini bir alalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle komut satırım buradan benim. Burada. Şimdi oraya bir normal bir SSH bağlantısı kuralım.
Sabah olunca çık gel bekliyorum.
IP'mi de yazacağım.
Çık gel bekliyorum. İlk sofra
Ha, çalışmaz ki. Tamam, var. VPN'i unuttuk. Ben de niye çalışmıyor diyorum bu ya. Tamam. Şimdi çalışacak. Yes diyelim. Şimdi parolam da şurada zaten yazıyor.
Durmam söylüyorum.
Yapış artık. Gerçi yapıştırmıştır zaten. Şöyle bir kere basacağım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar sisteme eriştik. Tamam, okey. Şimdi bana burada diyor ki burada diyor şu yani şu IP adresinin şu portu nerede o? Yani RDP portunu. RDP portu zaten bugün de bahsettim az önceki zamanlarda. 3389 port arkadaşlar. Bu portuna erişim sağlayabiliyorum bu IP adresinde. Şimdi burada bakalım zaten. Benim IP adresimi zaten arkadaşlar bu aralıkta görüyorsunuz. Yani demek ki ben sistem içinde buna erişim sağlayabiliyorum. Ama dışarıdan muhtemelen bu kapalı. Bu IP adresi ki dışarıdan zaten bu IP adresine erişemezsiniz. Çünkü benim VPN aracılığıyla bağlanıyorum ve bu makinemin aslında bağlandığım IP adresi benim şu. Ama kendi lokalinde, kendi NAT'ında ise IP adresi şu arkadaşlar kullandığı. Kendi NAT'ının içinde, kendi root cihazının içinde kullandığı IP adresi bu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. Örnek olarak arkadaşlar şimdi burada geldim.
Hemen şöyle bir bakın. Şunu kapat. Ma tabii şöyle at. Tamam. Şimdi arkadaşlar, bu burada dursun. Şurada bir Kali daha açacağım. Şimdi benim öncelikle arkadaşlar proxy chains kullanacağız bunun için. Yani proxy chains niye kullanıyoruz? Ya bir tünelleme yapmamız lazım. Çünkü sistem içinde burada bir firewall var ve sizi engelliyor arkadaşlar. Bunu tabii siz keşfedebilirsiniz. Ben şu an uğraşmayacağım bununla. Sistem içindeki firewall arkadaşlar sizi engelliyor. Sizi engellediği için de siz o porta direkt olarak bağlanamıyor biliyorsunuz. Veya ben direkt bir yönlendirme yapmak istiyorum ve dış ağ kapalı aslında. Şimdi burada proxy chains niye kullanılıyor? Şimdi normalde arkadaşlar siz Nmap veya tarzı araçlar kullandığınız zaman bunlar full, yani normal sizin kendi IP adresiniz üzerinden, sallıyorum senin IP adresin neyse 192 168 neyse artık senin default gateway'in üzerinden paket yolluyor karşı tarafa. Ama biz şimdi dediğim gibi karşıda bir sistem var ve o sistem kendi içindeki NAT'a cevap veriyor. Şu IP aralığından gelen isteklere cevap veriyor aslında. Ya bundan mesela cevap verecek veya 130'dan 5.130'dan cevap verecek. Ama benim kendi IP adresim şu an için arkadaşlar sallıyorum şu. Şundan gelene cevap vermeyecek. Çünkü kendi NAT'ının içinde bu port açık. Burada da zaten bize belirtmiş şu IP adresinde var diye. O yüzden ben isteğin şu IP adresi üzerinden gitmesini sağlamam gerekiyor. Dediğim gibi Nmap veya ne kullanabilirsiniz? CrackMap, exec kullanabilirsiniz. Başka o tarz veya SMB client de kullanabilirsiniz bu arada. Bu tür şeyler arkadaşlar otomatik, yani proxy kullanmıyor bunlar. Zaten bizim şu an proxy chains üzerinden yaptığımız şey SOCKS proxy temsil ediyor. Demiştim size zaten hani SOCKS proxy de bir protokol aslında. HTTP, DNS veya o kullandığım SSH gibi aslında bir protokoldür. Ve ben bunu proxy chains kullanarak aslında burada işlemi devam ettireceğim. Neyse, bizim proxy chains dediğimiz şey zaten arkadaşlar SOCKS kullanıyor. Ve normalde bizim dediğim gibi o araçları kullanmak istediğim zaman o araçlar direkt bizim default gateway'imiz üzerinden paket yolluyor. Ama ben default gateway'im üzerinden istek atmak istemiyorum. Ben şuradaki IP adresi üzerinden karşı tarafa ulaşmak istiyorum ki erişim sağlayabileyim. Yani dış ağdaki kendi NAT'ı dışındaki dış ağ kapalı olabilir. İçeride bir firewall sistemi olabilir. Birçok şey olabilir. Bununla birçok şeyle karşılaşabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar biz proxy chains kullanarak burada bir tünelleme işlemi yapacağız ve oradan devam edeceğiz.
Şimdi bu proxy chains ile alakalı vermek istediğim birkaç not aldığım bir bilgi var aslında. Bunları vereceğim. Şimdi arkadaşlar, zaten biliyorsun normalde biz SS Nmap videosunda bahsetmiştik. Hani SYN ACK gönderip bağlantı kurmadan kapatabiliyorduk ve açık olup olmadığını anlayabiliyorduk veya işlem yapabiliyorduk. Proxy chains kullanacaksanız arkadaşlar full connect, yani -st kullanmanız gerekiyor. Full connect yapmazsanız proxy chains çalışmayacak zaten. Yani -ss gibi şeyleri anlayamıyor proxy chains ve bu yüzden çalışmıyor. Ekstradan zaten firewall sistemine karşı karşıda bir firewall sistemi varsa da zaten Nmap üzerinden bir işlem yapıyorsanız proxy chains'la veya normalde de bir işlem yapıyorsanız zaten -pn'yi kullanmış olmanız gerekiyor. -Pn çünkü ya firewall'lar çünkü genelde ICMP paketlerini engelliyor arkadaşlar. Genel olarak konuşuyoruz tabii ki. Bunlarla alakalı zaten Nmap videosunda detaylı bir süreç işledik. O videoya bir bakabilirsiniz. Yani onun dışında yani dedik yani -st full connect falan. Yani SOCKS proxy dediğimiz şey arkadaşlar genel olarak doğası gereği, yani yapılışı gereği TCP bağlantısı kurmaya uygun. Bu yüzden de aslında bu tür şeylere de dikkat edin. Nmap tarzı araçlar kullanacaksınız proxy chains üzerinden. Dikkat etmeniz gerekiyor. Özetle proxy chains kullanmıyorsam tünel açık ama kimse kullanmıyor olur. Çünkü o Nmap gibi araçlarım default olarak default gateway'imi kullanıyor arkadaşlar. Ki firewall'da zaten ben default gateway'imi kullanıyorsam ve hani dış ağdan geldiğimi anladığı için, içte olmadığımı anladığı için firewall da beni engelleyecek zaten arkadaşlar. Proxy chains de zorla beni o tünel içeriğinden geçiriyor ve şuradaki IP adresi üzerinden oraya erişmemi sağlıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar labımı açtım. Şimdi öncelikle benim proxy chains üzerine yapmam gereken bir ayar var. Şöyle. Proxy chains. Şimdi şuraya geliyorum. Şimdi arkadaşlar burada bir en alta inelim. Buraya arkadaşlar şu default geliyor sanırım. Şunu silin. Buraya gelin arkadaşlar SOCKS 5 yazın. Ondan sonra direkt 127 127.0. Zaten bu sizin localhost'unuzu belli ediyor biliyorsunuz. Buraya da port olarak da arkadaşlar kullanacağımız bir port girmemiz lazım. Örnek olarak sallıyorum. Ben 1080 portunu gireceğim. Aklınızda bulunsun bu. Örnek burada bu port siz başka bir şeyde girebilirdiniz. Yani 1080 yazmamın bir amacı yok. 1, 2, 3, 4 kullanılmayan bir port tabii ki girmeniz lazım. Gibi portta girebilirdiniz arkadaşlar. Bunu kaydediyoruz. Buradan çıkıyoruz. Yani proxy chains ile alakalı bir ayar yaptık aslında. Bu kendi tarafımda ben bunun üzerinden, yani bu port üzerinden yani buradaki mesela bunu da zaten yine birazdan SSH üzerinden kullanacağız. Benim o portum üzerinden SOCKS proxy'yi açıyor. Yani o portumun üzerinde ben o proxy'nin açılmasını istiyorum aslında. Sonrasında arkadaşlar Şimdi şundan çıkış yapalım, tamam mı? Geldim buraya. Şimdi SSH kullanacağım yine arkadaşlar. Tire D diyorum burada. Tire D dediğim şey de benim orada SOCKS proxy'de belirlediğim proxy chains üzerine yazdığım aslında bir port. Ya bunun üzerinden ben SSH'ın bunun üzerinden bir tünelleme yapmasını, SOCKS proxy yapmasını istiyorum aslında. Sonra arkadaşlar yine zaten Ubuntu yazıyorum. Burada biliyorsunuz zaten bilgilerimiz mevcut. Şuradaki IP adresini kopyalayacağım, yapıştıracağım. Bunun üzerinden bir bağlantı başlatıyorum.
Can yakıyor,
Şimdi arkadaşlar şöyle bir kopyalayalım.
gidişi dert oluyor.
Şunu bir yapıştıralım. Tamam. Burada bir şu an biz oradaki bağlantımızı başlattık aslında arkadaşlar. Şu an benim o tünelleme işlemim tamamlandı. Peki benim cihazımda acaba
Aşk var bir kalbimde taşla yapamam biliyorum. Sabah olunca çık gel bekliyorum.
RDP var mı? Bu yok.
Aşk var kalbimde taşla yapamam biliyorum.
Şimdi şunu yapacağız.
Sabah olunca çık gel bekliyorum.
RDP 3. Şunu mu kurmam lazım?
Gel bekliyorum.
<clears throat> Kendi laptopumda kurdum. Bunlar da burada yok.
Koş gel bekliyorum.
Buradan bunu kurmamız lazım sanırım. Aynen, tamam. Şimdi arkadaşlar bu Xfree yani DP Freer DP üzerinden ben RDP şeyi sağlayabiliyorum. Bağlantı sağlayabiliyorum. Şimdi şöyle açalım. Yani oradaki desktop ortamını aktarabiliyorum. Birkaç araç daha var burada. Onları da kullanabilirsiniz siz. Şimdi arkadaşlar geliyorum buraya. Tabii proxy chains'ımı kullanacağım öncelikle zaten. Bunun üzerinden çünkü akmasını istiyorum ben sistemin. RDP 3 yazmam lazım. Umarım yanlış yazmadım. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Komutları söylüyorum. Burada U diyorsunuz. User'ı belirtiyorsunuz aslında. Benim buradaki user'ım ne arkadaşlar? Victor. Bunu yazdım. Bir boşluk daha bırakıyorsunuz. Buraya bu sefer de P yazıyorsunuz. Aynı şekilde parolam neydi? P023'müş. Şunu da yapıştırdım. En sonunda da arkadaşlar V diyoruz. Bunu not alabilirsiniz yani. Bu internetten de bakabilirsiniz. Buradaki şu IP adresimi girmek istiyorum. Ben zaten şu an yani aslında
Aldım başıma,
şu IP üzerinden ben buradaki şunu da yapıştıralım. Bu IP adresi üzerine ya bunun içine gideceğim aslında. Benim bağlantım zaten de burada resimlerde de gösterdiğim üzere tünelleme işleminde. Ben buraya geliyorum. Bunu enkapsüle ediyorum bunun üzerinden. Şuradan isteği buna atıyorum aslında. Yani bunun üzerinden buradaki IP adresi üzerinden buna geliyor.
kendine has.
En sonunda buradan dönüşü ben böyle bu şekilde buraya doğru alıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu çalıştıralım.
Aldım başıma
Bir şey yanlış yazdık. Free RDP mi olması lazım? Aynen. Bakın burada yes diyeceğim. Şu an bağlantı kuruyor. Aynen öyle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ben bağlantımı da yaptım. Burada da zaten flag txt'mi de açabiliyorum, alabiliyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar aslında temel olarak yapısı böyle ama mesela Windows ortamında veya birçok ortamda bunların yani değişebiliyor arkadaşlar. Tunneling'in netsh kullanabiliyorsunuz mesela Windows ortamında veya Chisel çok sık kullanılır. Chisel gibi araçlar var. Şunu kapatalım. Şuradan şunu da verelim. Chisel gibi araçlar var arkadaşlar. Bu tarz araçlarla farklı farklı çünkü Windows ve Linux ortamında her zaman aynı değil. <clears throat> Pardon. Aynı olmasını her zaman beklemeyin zaten ama genel mantığını ben size bugün bahsetmeye çalıştım. İşin temel yapısı bu şekilde. Çok korkacağınız bir şey de yok zaten. Genelde bu pivoting, tunneling, forward bunlar ne diye böyle kafa karıştırılıyor falan. Ama mesela OSCP sınavında zaten veya birçok ya bu Red Team sürecinde de ilerliyorsanız zaten sizin yetki yükseltmek için birçok lateral movement dediğimiz işlemlerde daha önceden yine bahsettik. Bu tür şeylerde bunlar kesinlikle işinize yarayacak. Genel olarak mantığını anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım eksik veya yanlış değindiğim bir şey yoktur diye düşünüyorum. Onun dışında ekstrem bir şey bakıyorum yani var mı yok mu diye. Notlarıma bakacağım. Dediğim gibi yani proxy chans'ı bu yani biraz belki kafanızı karıştırmış olur veya anlamış da olabilirsiniz aslında. Genel açık anlatmaya çalıştım ama kullanmazsanız genelde o default nmap araçları veya CrapMac Exe SMB Client kendi sizin default gateway'inizden gidiyor. Default gateway'inizden gittiği için de o NAT'ın içinde olmadığınız için firewall sizi engelliyor olabilir veya port dışarı kapalı olabilir, birçok şey olabilir. Yani onlar sizi engelliyor arkadaşlar. Genel olarak yani başka bahsetmek istediğim bir şey şu an özellikle yok arkadaşlar. Belki ilerleyen süreçlerde bundan sonra bir makine muhtemelen bir çözeceğim bununla alakalı bulursam eğer. Ya bu port yönlendirme veya tunneling ile alakalı bir makineye denk gelirsem veya bir araştırıp bakarsam bir video bundan sonra hemen gelebilir. Orada da en azından biraz daha pekiştirmiş oluruz. Biz bugün daha çok teorik kısmından bahsettik aslında. Yani zaten bugün yazdığımız toplam iki tane kod var neredeyse. Yani komut var aslında. Ki genel olarak bak yani Windows ve Linux ortamlarında farklı şeyler kullanılıyor. Ama çok kafanızı takacağınız bir şey yok. Mantığını anladığınızı düşünüyorum. Mantığını anladıysanız da arkadaşlar muhtemelen sadece birkaç parametre değiştirerek farklı şeyler kullanacaksınız demektir bu. Onun dışında bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonrakilerde görüşmek üzere.